Arkadaşlar, bu videoda tek başıma yaptım. Çünkü ben yapacak kimse yoktu. <laughs> Neyse, onu boş verelim. Ve sonucunda bu ikili videoydu. Hem okul eşyalarını şey yaptım, hem de Okul eşyalarıyla takas yaptım. Hem de bu oyunu yapacağım. Az önce yaptığım oyunu. Çok iyi. Şunları biliyorsunuz zaten. Meşhur. Dezenfektan korona olduğu için tabii ki. Burada. Burada ıslak mendil. Islak mendil zaten her zaman olur. İşte böyle. Neyse görüşürüz. Pop takas challenge yapacaktım ilk önce. Sonra vazgeçtim. Okullar açılıyor. Yakın zamanda ben de bari okul yapayım dedim. Çok iyi. Bu arada annem de Çınar'a kızıyor orada. <laughs> Her neyse böyle bir şeydi. Hadi şimdi biz ana zamanımıza başlayalım.
Odada çekme.
Evet arkadaşlar, şimdi iki olarak yatak odası. Hemen giriyoruz. Çınar'da dırım dırım. Oradan bir şey mi gözüktü? Aynen. Ya alamıyorum. İşte burada. Oho, aldık hadi. Şimdi içeri geçiyoruz. Zaten sadece odaya git yazıyordu. Hemen. Buraya ulaştık. Bakın şimdi göstereyim. Sadece odaya git yazıyor. <laughs> Zaten gözüküyor. Neyse ben şimdi kalem falan alacağım. Makas alacağım. Çok heyecanlıyım. Bakalım bize ne çıkacak. Şuradan. Çok fazla hatırlamıyorum ya. Eşyaları hatırlamıyorum ama minişi hatırlıyorum. Şimdi açalım. Bu sefer ben çekeceğim maalesef. Nasıl çekeceğim? Şöyle dursun. Böyle dursun. Bekleyin, ben hemen bunu bir yere saklayayım ben. Bu arada. Arkadaşlar biliyorum böyle çok fazla gözükmüyor ama bari şöyle yapayım. Bekleyin bir. Yine bir şey deneyeceğim. Bu şekilde. Bu da benim oyun. Ben gözükmüyorum, bunlar gözüksün. Şöyle. Düştü. <laughs> Böyle de olmuyor. Bir daha şöyle. Yıldız ışığı. Banttan kesince açılmıyor.
Kestim. Şimdi bakalım. Arkadaşlar babam işe gidecekti de o yüzden. Şöyle yemek kabı en son açacağım yine. Miniş. Hayvan. Bir tek hayvan ve miniş hatırlıyorum. Oyuncak. Ya koymuştum herhalde ya. Bir saat önce yaptım. Şöyle. Yemek yani şeker. Başka bir şey daha var. Son şapka. Miniş paketimizi koyuyoruz. Miniş paket de gitgide küçülüyor ama ben bunu bu sefer buraya direkt bantlayıp kesmeyeceğim. Bunu buraya yapıştıracağım. Şöyle. Nasıl yapacağım bilmiyorum. İnternetten böyle gördüm. Bu fikir internetten gelmedi ama aslında. Ben önce yemeği keseceğim. Bant geldi. Oh. Aa, 3 tane, 2 tane falan var. Şöyle. Diğerini gel. Aman yırt. Annemin dediklerini. Yemeklerimiz şeker. Şu yana koyayım. Burada durmaz çünkü. Oyuncak. İnşallah yırtılacak bir şey değildir. Aa, yeşil. Ha. Oh, tamam. Alıyorum. Şu şekilde bir oyuncak. Bunu buraya koyalım. Şimdi şöyle şapka. Bu mavi bir şey. İnşallah bir yırtılmaz. Kesmemişimdir inşallah ya. Kesmiş mi? Yoksa bu daha önceden var mıydı? Yoktu, vardı galiba ya, tamam. Şimdi yemek kabı. Asıl bu her şeyi öğreneceğiz bunun sayesinde. Kırmızı. Bakın. Kırmızı renk. Şu şekilde.
Kırmızı renk. Buradan bir dakika. Kırmızı renk. Ya şu aslan çıktı ya da çikolata. Ay inşallah aslan çıkar. Hayvanımıza bakalım. Kahverengi. Eğer hayvan kahverengi ise bence aslandır. Oley. Hadi bakalım. Böyle pembe şeyi de var. İyi tavşan. Ay inşallah aslan çıkar. Bakalım. Burcum ya hemen. Dokusu aslan gibi. Gerçekten hatırlamıyorum ben neyini. <gasps> Çikolata mı? Neyse. Çok güzel. Bakın. Çikolata çıktı. Hemen şimdi bunu işaretleyeceğim. Kalem nerede? Ah, yana koymuş. Bunları şey çekelim hemen. Şu şekilde. Ay düştü. Dur. Düşme. Düşme. Ya. Ben bunu ayarlayıp geliyorum. Ayarladım. Şu şekilde. Şekerlerimizi koyalım. Aa, herhalde tavşanı kedilerde oluyor ya. Şöyle şöyle oynatıyorsun. Böyle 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 yapıyorsun. Tutmaya çalışıyor. Böyle şeyler var ya, onlardan herhalde. Çok güzel. Düştü. Evet böyle. Çok güzel oldu. Şimdi ben hemen geliyorum buraları toplayıp. Evet şu şekilde. Çikolata çıktı burada. Ay düştü şapkası.
Çok güzel. Böyle bir şey çıktı buraya. Bunu hangi odaya koysam? Şirin'in yanına koyalım aynen. Yok, aynı şeyden olanlar. Orta Şirin ultra nadir, neyse. Ben bunu yan odasına koyuyorum. Ay düştü. Buralarda çok dağınık şey hazırlayacağım bundan. Bana bravo, şapkayı kaybettim. Yine düştü. Bu şeyleri çok sevdiğim için. Burada da bant kalmış. Bunları çok sevdiğim için bugün 3 bölüm, yarın 3 bölüm, 6 diye gidecek böyle. Neyse hadi görüşürüz. Ben bundan yine hazırlıyorum.